Merhaba arkadaşlar, ben Doğancan Tat. Bugün sizlerle CSS derslerinin ikinci videosunda önemli konular işleyeceğiz. Bu konular neler? Bunlardan biraz bahsedeyim. 3 konumuz var. Birincisi arkadaşlar, HTML sayfası içerisinde nasıl CSS kodu yazıyoruz? İkincisi, dışarıdan bir CSS dosyasını HTML sayfası içerisine nasıl çağırıyoruz? Üçüncüsü de açıklama satırı. CSS'teki açıklama satırını göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk başta HTML sayfası içerisinde CSS kodu nasıl yazılır? Bunu işleyelim. Arkadaşlar, stil adlı bir etiketimiz var. Bu etiket sayesinde HTML içerisinde CSS kodu yazabiliyoruz. Bunun kendine ait bir parametresi var. Text CSS diyoruz buraya. Bu sayede bu etiketler arasına CSS kodu yazılacağını tanımlamış oluyoruz. Kapattığımız zaman burada yazacağınız her şey CSS kodu olarak yorumlanacak. Yanlış yazdığınız zaman bir hata almazsınız. Fakat oluşturmak istediğiniz şey oluşmaz. Ya ne diyelim, yazım hatalarına dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman da hatalar alabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde oluşmayabilir. Açıklama satırını göstereyim. Normalde birçok programlama dilinde şu tarz veya şu tarz açıklama satırları var. Fakat burada sadece bir tane var. O da slash yıldız açıklama satırı diyorum. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Yıldız slash. Bu şekilde bir açıklama satırı türü var. Bunu kullanacaksınız. Şimdi dışarıda bir CSS dosyası oluşturalım. Yani klasör içerisinde gördüğünüz üzere. Yeniliyorum burayı ve boşluk bırakıp kaydediyorum. Stil.css arkadaşlar. CSS olacak uzantımız bu. HTML'de HTML'de. İleriki derslerde PHP'de PHP olacak. JavaScript'te de JS olacak. Mantık hep aynı. Uzantılar adları oluyor. Kısaca böyle. Kaydediyorum. Ve bir tane CSS dosyası oluşturmuş olduk. Stil CSS adlı. Bunun içine açıklama satırı oluşturalım. Hoş geldin diyelim. Dosyamıza gitmek için bir işlem yapacağım az sonra. Ve sayfa içerisine bunları nasıl dahil ediyoruz? Bunları göstereyim. Bir yolumuz var. Bu stil kodları arasında yazılıyor. Stil etiketleri arasına. Bu yol genelde çok kullanılmıyor. Çünkü internet bağlantılarında herhangi bir kopma olduğu zaman bu yol sıkıntı yaşatabiliyor arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Bundan sonra göstereceğim etiket, yani kod daha önemli. Bunu yapalım ilk önce. @import diyorum ve buraya URL diyorum. Bu şekilde. Buraya diyorum ki stil.css. Neden böyle dedim? Aynı dizinde oldukları için. Gördüğünüz üzere aynı dizinde. Sayfayı yeniliyorum. Gelmiş olması lazım. Kaynağı görüntülüyorum. Şurada arkadaşlar.
Peki bunun geldiğini nasıl anlarız? Buraya açıklama satırı yazdım ama herhangi bir etki etmeyecek. Buraya bir tane kod yazayım. CSS kodu. Sonradan bunların nasıl kullanıldığını anlatacağım. Background color diyorum. Ve CCC diyorum. Sayfayı yenilediğimde gördüğünüz üzere arka plan gri oldu. HTML etiketine etki ettim. Mantık bu. Bunu kaldırıyorum. Bu da bir mantık. Bir diğer yol da şu kodu aklınızda tutun ya da bir yere not alın. Bu da kullanılabilir bir kod ama genelde kullandığımız kod yapısı şimdi göstereceğim kod yapısı. Link adlı bir etiketimiz var. Bu etiketi kendi içerisinde 3 tane parametresi var. Rel adlı bir parametre var. Bu türünü belirtmemize yarıyor. Buraya biz stylesheet diyoruz. Bu stil sayfası anlamına geliyor. Stil şablonu veya sayfası diyebilirsiniz. Yine tip parametremiz var. Bu da text CSS olacak. Aynısı yani kısaca az önce yaptığımız örneğin. Üçüncü parametre de sizce ne olabilir? Dosyanın yolu. Bunu da style CSS diyorum. Aynı dizinelerde unutmayalım. Bunu bu şekilde kapatıyorum. Şunu sakın unutmayın. Yani bir sorun çıkmaz ama mutlaka bu şekilde kapatmanızı tavsiye ederim. Hem kurallara uymuş olursunuz hem de doğru çalışmış olur. Yenilediğim zaman herhangi bir şey yok. Burayı yeniliyorum. Kodumuz şu şekilde döndü. Buraya tıkladığım zaman tıklayınca olmayacak. Şöyle çekiyorum. Gördüğünüz üzere sayfamıza ulaştığımızı görebiliriz. Az önce yazdığımız background color kodunu yeniden yazıyorum ve sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz üzere yeniden gri oldu. Yani sayfamızı, yani biz CSS sayfamızı HTML sayfasına çağırmış olduk. Bunu başarıyla gerçekleştirdik. Arkadaşlar bugünkü dersim bu kadar. Kısa bir ders oldu. Umarım yararlı olmuştur. Bundan sonraki derslerde artık örneklere başlayacağız ve gerçekten güzel dersler olacak, zevkli dersler olacak. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.